Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Stardew Valley'e bir nokta altı güncellemesiyle gelen ne değişiklikler varmış onlara eski save'imde bir ilk bakış yapacağız. İsterseniz yeni gelen şeyleri wiki'den okuyabilirsiniz. Ben bu videoda okumak yerine biraz oyunu oynayarak beraber keşfedelim istedim. İyi seyirler. İlk fark ettiğim şey fıçıdaki şarapların renklerinin değişmiş olması. Çünkü biliyorsunuz ki tüm şaraplar aynı renkteydi. Şimdi türüne göre renkleri değişmiş. Sonra en heyecanla beklediğim güncellemeyi denemek için kıyafetlerimin arasından eşarp aldım ve kedime taktım. <laughs> Tipe bakın, gelmiş geçmiş en güzel güncelleme falan bu. Ee, burada kedim kameraya dönsün diye uğraşıyorum. Daha sonra en sevdiğim diğer güncelleme olan çoklu hayvan alabilme özelliğini denemek için Marnie'ye gittim. Ama henüz alınmıyordu. O sırada hayvan kataloğu diye bir şey buldum. Marnie yerinde yokken dükkana erişimimiz olmasını sağlıyormuş. Bayağı iyi bir özellik çünkü Marnie bulmak bazen bayağı zor olabiliyor. Sonra hop yeni hayvan eşyaları gelmiş. Hayvanlarım olmadan onlardan da alayım dedim. Gittim hemen kedime yeni hediyesini verdim. Sonra diğer şeylere devam edeceğim tabii ki. Bu arada ben oynarken alakasız köylüler görebilirsiniz. Onlar ridgesidevillage modundaki köylüler. Bilmeyenler için o modla seri çekiyorum, bakabilirsiniz. Sonra Pierre'e gittim. Bakayım bir değişiklik var mı diye. Ve yere yeni bir halı eklenmiş. Onu fark ettim. Neden bilmiyorum. Şimdi de işte yeni bir şey satıyorum diye bakıyorum ve bum, kurutucu tarifi gelmiş. Kurutucu da şöyle beş parça meyve veya mantar koyduğunuzda onları kurutuyor ve muhtemelen değerlerini arttırıyor. Biliyorsunuz oyunda mantarı yemek veya direkt satmak dışında pek bir olayı yoktu. Şimdi işleyip satabileceğiz. Gaz'da yeni bir şey fark etmedim. Hızlı koşayım diye bir kahve alıyorum ve yoluma devam ediyorum. Sonra Willy'e bakayım dedim ve bum. En sevdiğim yeniliklerden biri daha. Oltamızı atınca artık bu saçma sapan şeyler denizde görünüyor. Aşırı tatlı. Ben de denizde ördek falan yüzüyormuş gibi görünsün diye ördek aldım. Ve tipe bakın.
Daha sonra başkanın evine geldim ve şu yeni gelen makineyi gördüm. Bunu da tam çözemedim ama galiba belli yerlerden biletler toplanıyor. Nereden bilmiyorum. Gelip burada bu hediyeleri alabiliyoruz ama hediye neye göre değişiyor? Bir seferde üçünü de alabiliyor muyuz? İşte biletler nereden geliyor bilmiyorum. Gelmişken Lewis'in heykeli aldım. Kasabanın ortasına dikeceğim bunu. Robin'e saat geç olduğu için gidemedim. Ben de maceracılar loncasına bakayım dedim ve bir hediye paketi buldum. Sonra açtım baktım ve yeni bir kitap. Sonra dışarı çıktım ve bu şeylerle eskiden var mıydı hatırlamıyorum maalesef. Sonra evime geldim, yattım. Ve gece fırtına olduğu yarısı aldım. Bakalım ne olmuş. Sol altta yeni bir yolun açıldığını hissediyorsun diye bildirim geldi. Diğer bildirimlere aldırmayın, moddan kaynaklı onlar. Ve sonunda birden fazla evcil hayvan alabileceğimi bildiren mektup geldi. Bu olay da mevcut evcil hayvanınızda belli bir kalp seviyesinin üstündeyseniz olan bir şey. Şimdi koşarak Marnie'ye gideceğim. Koşarak Marnie'ye giderken yolda şu yeni gelen büyük ağacı görüyorum. Üstünde soru işareti var. Bakalım ne istiyor. yüz parça kereste istiyormuş. Bunu da video ilerledikçe getireceğim, merak etmeyin. Ne varmış ne yokmuş diye Seyyar ablama bakayım dedim ve Sebastian portresi buldum. Böyle bir şey eskiden var mıydı bunu da hatırlamıyorum. Oyuna eklenen yeni bir yere bakmak için Marnie'nin evinden aşağı doğru gittim ve burayı buldum. Burada bazı yeteneklerimizi güçlendirebiliyoruz anladığım kadarıyla ama henüz benim de fazla bilgim yok. Aşağıda şöyle garip ağaçlar buldum. Bu da güncellemeyle gelen yeni bir şey. Bazı ağaçlardan yeni bir item olan yosun çıkıyor. Ne işe yaradığını ileride göstereceğim. İşte o en beklediğim an. Marnie'ye yeni hayvan almaya geldim. Bir sürü yeni kedi ve yeni köpke var. Ve farklı olarak da kaplumbağa gelmiş. Bu oyunda beyaz ve siyah kedi olmaması beni çok üzüyordu. Görünce bir tık çıldırdım.
Sonra hop bir kaplumbağa aldım. İsmini kaplumbağa <laughs> deden koyacaktım. Ama sığmadı. O yüzden ben de neden koydum. Beyaz kedi ismi düşündüm. Bulamadığım için imdat koydum. Ee, ve favorimi siyah kediden alıp ismini de Luna koydum. Burası Sailor Moon'a göndermedir. Yoldan geçerken dün koyduğumuz heykelin kalıntılarını görüyoruz. Sonunda Robin'e gelebildik. Yeni ne var ne yok diye bakıyorum. Büyük sandık tarifi var. Bu yamalı kilim yeni galiba. Şu maltızlardan bazıları yoktu galiba, ondan da emin olamadım. Yeni ev yenilenmeleri gelmiş. Çatı katı da dahil. Daha sonra şu büyük ağaca kereste getirdim. Bakalım sonra ne olacak. Karakter ekranında neler değişmiş diye bakacak olursak sol tarafta özel itemlerimiz görünüyor. Zencefil adası haritası eklenmiş. Eskiden haritası yoktu. Tabela diye bir item eklenmiş. Üstüne istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Ehe. Bence bu da tatlı bir yenilik olmuş. Taş sandık eklenmiş. Lüks solucan kutusu eklenmiş. Bir solucan kutusu ve yosun istiyor. Yosunun nerede kullanıldığını anlamış olduk. Mantar kütüğü eklenmiş. Bunda da yosun kullanılıyor ve mantar yetiştirmemizi sağlıyor. Henüz başka yeni bir craft fark etmedim. Ve artık hayvanlarımızın isimlerini ve kalp seviyelerini görebildiğimiz bir sekmemiz var. Günü bitirip tekrar yatıyoruz. Ve işte o sahne. Bayki bize gizem kutuları fırlatıyor. Bu gizem kutularından da ilerleyen dakikalarda bulacağız, merak etmeyin. Yeni güne başlıyoruz ve yeni hayvanlarıma bakın. Aa! Tekrar aşağı iniyoruz ve büyük ağacın yeni sahibini görüyoruz. Bu rakun bizden bir şeyler istiyor ama henüz balık tütsülemek için makinem olmadığı için maalesef istediğini yerine getiremeyeceğim.
Patiska Çölü'nde ne değişiklikler var diye bakmaya gidiyorum. Şu yeşilli iki yatak gelmiş sanırım. Bir de karanlık piyano gelmiş. Aşırı hoşuma gitti. Kömür biriktirip almam lazım onu. Sandy'ye bakmaya gidiyorum. Ve iki adet manken sattığını görüyorum. Bunu hiçbir yerde görmemiştim. Bayağı şaşırdım. Kız ve erkek mankenler var ve istediğiniz gibi giydirebiliyorsunuz. Kombin yapıp öyle isteyince giyilebilir. Güzel olmuş, beğendim. Çamaşır ipi ve palto askılığı da gelmiş yeni item olarak. Onları da aldım. Çamaşır ipi dışarı konuluyormuş. Onu dışarı koydum. Diğerlerini de içeri koydum. Sonra mankenlere kombin yaptım. Ve yine yattım uyudum. Ertesi gün Krobus'a bakmaya geldim. Kelebek tozu diye bir item gelmiş. Yeni sanırım. Ve evcil hayvanı köyden atmaya yarıyormuş. Yapmayın böyle bir şey. Büyücü kataloğu da gelmiş. Büyücünün evindeki eşyalardan kendi evimize de koyabiliyormuşuz. Bir de Joja Mobilya kataloğu gelmiş diye duydum ama şu an bu save'de Joja Market kapalı olduğu için onu gösteremiyorum maalesef. Büyücü kataloğunda da bu itemler var. Birkaç tanesini evime yerleştirdim. Şu Rakun'un isteğini yapabilmek için yeni item olan balık tütsüleyici ne istiyor diye baktım ama şu jelleri maalesef henüz bulamadım. Şimdi beklenen an geldi. Hayvanlarıma şapka falan takıyorum, tiplere bakın. Ama kaplumbağaya takılmıyormuş. Ona bir tık üzüldüm. Yeni bir kış gününe uyanıyoruz. Hayvanlarımızı seviyoruz. Yine tiplerine bakın. Takvimde yazdığına göre kışın on ikisinde kitapçı geliyor. Bir de mürekkep balığı şenliği var. Bu mürekkep balığı şenliği yeni etkinliklerden. Bu arada karakterlere yeni kış kıyafetleri de gelmiş. Şimdi sırada size nasıl Mjolnir adlı kılıca sahip olunur onu göstermek var. Bu kılıcın olayı ne cidden bilmiyorum ama Terraria adlı oyuna gönderme falanmış. Öncelikle elimizde eski bebek olması gerekiyor. Eski bebeği toprağa kazarak bulabilirsiniz. Balık tutarken hazine sandığından veya define kutusundan çıkartabilirsiniz. Eski bebeği madenin yüzüncü katındaki lava atıyorsunuz ve bir tane yaratık size bir adet uzaklardan gelme taş veriyor. Daha sonra bu taşla büyücünün evine geliyoruz. Alt kata iniyoruz ve en sağdaki şu yere yerleştiriyoruz.
Bir portal açılıyor ve içinden bir adet kedi çıkıyor. Ve bum, bize Miyavmer kılıcını veriyor. Büyücü ona dokunma diyor ama neden böyle bir şey diyor bir fikrim yok. Miyavmer dördüncü seviye bir kılıç, yirmi yirmi vurduğu, artı dört hız olduğu ve artı iki ağırlığı olduğu yazıyor. Zaman kaybetmemek açısından kitapçının kasabaya geldiği ve mürekkep balığı şenliği olan güne kadar uyu uyan yaptım. Kitapçının geldiği günler sol altta bildirim çıkıyor ve koşarak onlara bakmaya gidiyorum. Oyuna yeni gelen bir şey ise şu yerde gördüğünüz garip otlar var ya, onlardan çıkan yeni sebzeler. Şimdi kitapçıya bakalım. Kitapçı olan günler kasabada burada bir poster asılıyor. Kitapçının konumuysa Joja'nın tam arkası. Burada kitapları inceliyorum falan. Sonra aldım, fiyat kataloğunu okudum. Çok rahatlatıcıydı ve artık itemlerin fiyatlarını üzerlerinde görebiliyorum. Takas yeri de varmış. Kitap takas edebileceğimiz. Orada ne itemler var diye bakıyorum. Canavar kokusu diye bir şey buldum. Kitap takas edip onu alıyorum. Param varken böyle birkaç bir şey daha aldım, okudum. Bazı kitaplar yeteneklerimizi de arttırıyor anladığım kadarıyla. Ve mürekkep balığı şenliğine katıldım. Bu şenlik anladığım kadarıyla sabahtan akşama sürüyor. Şenliğin olayı da ne kadar mürekkep balığı yakalarsan yakaladığın sayıya göre belli bazı ödüller alıyorsun. İnsanlarla biraz iletişim kuruyorum. Sonra baloncuk bulmuşken buradan balık tutmaya başlıyorum. Şu Bay Key'nin dediği gizem kutularından birini buluyorum. İlerleyen dakikalarda Clint'i açtıracağım. Biraz balık tuttuktan ve birkaç tane de gizem kutusu bulduktan sonra ödülümü almaya gidiyorum. Buradan da gizem kutusu kazanmış oldum. Şu aşçı kadın neden burada anlamadım. Ben de yemek falan satıyor sandım ama bir şey satmıyormuş. Gizem kutularını Clint'e açmaya geliyorum. Bakalım neler çıkacak. Karışık çiçek tohumları diye bir şey çıktı. Bu da güncellemeyle gelen itemlerden anladığım kadarıyla. Onun dışında jeot mantığıyla ıvır zıvır bir şeyler çıktı işte. Ama daha kaliteli şeyler çıktı diyebiliriz.
Evet, videomuz bu kadardı. Umarım zevk almışsınızdır ve daha önceden görmediğiniz bazı şeyleri size gösterebilmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Teşekkürler, görüşürüz.